Stoacılık, antik Yunan felsefesinin önemli bir okulu olarak bilinir ve insanın iç huzurunu, mutluluğunu ve yaşamın zorluklarıyla nasıl başa çıkacağını anlamaya odaklanır. Stoacılığın temel amacı, duygusal dengeyi bulmak ve içsel huzuru sürdürmek üzerine kurulmuştur. Stoacılar, insanın kontrol edemeyeceği dış etkenlerin varlığını kabul ederler ve bunun yerine kişisel tepkilerini, düşüncelerini ve eylemlerini kontrol etmeye odaklanır. Bu stoacı alışkanlıklar, insanların yaşam kalitesini artırmak, daha bilgece kararlar almak ve yaşamın zorluklarına daha sakin bir şekilde yaklaşmak için rehberlik edebilir. Ancak bu alışkanlıkların uygulanması kişisel tercihler ve yaşam koşulları doğrultusunda farklılık gösterebilir. Sizlere bu videoda 2024'te uygulamanız gereken alışkanlıklardan bahsedeceğim. 2024'te temiz bir sayfa açıp kendinizin yeni ve daha güçlü bir versiyonu olacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Birinci kural: Kabullenme ve değişime adaptasyon. Stoacılar, kontrol edemeyecekleri şeyleri kabullenmeyi ve değişime uyum sağlamayı önemserler. Bu nedenle günlük hayatta karşılaşılan zorlukları kabullenerek ve değişime direnmek yerine adaptasyon sağlayarak daha az stres yaşamak mümkün olabilir. İnsan doğası gereği zamanın akışıyla değişen bir dünyada yaşar. Stoacılar, bu değişimin doğal bir parçası olduğunu ve insanın kontrol edemeyeceği bazı şeylerin olduğunu öğretir. Kabul, yaşamın akışına karşı direnmeden değişimleri anlamlandırmak ve içsel huzuru korumak için önemli bir adımdır. Kabul etmek ve değişime uyum sağlamak, Stoacı felsefenin önemli temalarından biridir. Stoacılar, hayatın kaçınılmaz değişimleri ve zorlukları karşısında içsel dinginliği korumanın yolu olarak kabullenme ve adaptasyona vurgu yaparlar. İkinci kural, düşüncelerin kontrolü. Stoacılar, düşünceleri kontrol etmeyi ve rasyonel bir şekilde değerlendirmeyi teşvik ederler. Bir durum karşısında tepki vermek yerine, düşüncelerinizi sakin bir şekilde değerlendirmek ve duygusal tepkileri minimize etmek önemlidir. İnsanlar, olaylar karşısında genellikle duygusal tepkiler verme eğilimindedir. Ancak Stoacılar, bu tepkilerin kontrol altına alınabileceğini ve mantıklı bir şekilde düşünerek tepki verilebileceğini öğretirler.
Duygusal tepkilerin yerine akıl ve mantık temelli yaklaşımlar geliştirilmesi teşvik edilir. Üçüncü kural, şimdiki anın farkındalığı. Stoacılar, şimdiki anın değerini vurgularlar. Gelecek veya geçmiş üzerine aşırı odaklanmak yerine şu anın değerini fark etmek ve bu anı yaşamak önemlidir. Stoacılar, anın değerini anlamak için meditasyon, zihinsel farkındalık ve şu anın zevkini çıkarmak için pratikler önerirler. Anın içinde olmak, geçmişin hatalarına takılmadan ve gelecek kaygılarından bağımsız olarak şu anda mevcut olanı değerlendirmeyi ve takdir etmeyi içerir. Dördüncü kural: Kişisel sorumluluk. Stoacılar, kendi eylemlerimizin ve tepkilerimizin sorumluluğunu almayı öğütlerler. Kontrolümüz dışındaki şeyler üzerinde değil, kendi davranışlarımız ve tepkilerimiz üzerinde odaklanmak önemlidir. Bu felsefe, insanlara içsel güçlerini ve özgürlüklerini keşfetme fırsatı sunar. Kişisel sorumluluk, Stoacıların öğretilerinde temel bir prensip olarak yer alır ve insanların yaşamlarını daha bilinçli, anlamlı ve içsel olarak zengin bir şekilde yaşamalarına yardımcı olur. Bu yaklaşım, insanlara kendi yaşamlarının mimarı olma gücünü ve sorumluluğunu hatırlatır. Beşinci kural, iç huzur. Stoacılar, içsel huzurun dış etkenlerden değil, kişinin kendisinden kaynaklandığını öğretirler. Bu nedenle dış dünyanın etkilerine değil, içsel dengeye odaklanarak huzur bulmak önemlidir. Bu felsefe, insanlara içsel dinginliği bulmanın ve yaşamın değişkenlikleri karşısında bile içsel dengeyi korumanın yollarını öğretir. İç huzur, Stoacıların öğretilerinde temel bir hedef olarak yer alır ve insanlara yaşamlarını daha bilinçli, sakin ve anlamlı bir şekilde yaşamaları için rehberlik eder. Altıncı kural, olumsuzluklara karşı durma. Stoacılar, olumsuzlukları bir fırsat olarak görmeyi teşvik ederler. Zorluklarla karşılaştığınızda bunları bir öğrenme ve büyüme fırsatı olarak görmek, olumlu bir bakış açısıyla ele almak önemlidir. Stoacılar, insanları dış koşulların getirdiği olumsuzluklardan bağımsız bir içsel denge ve dinginlik bulmaya teşvik ederler. Olumsuzluklarla yüzleşmek, insanların içsel gücünü keşfetme fırsatı sunar ve bu da onları daha dirençli ve esnek yapabilir. Bu alışkanlıklar Stoacılığın temel ilkelerine dayanır ve insanın yaşam kalitesini artırmak, daha bilgece ve sakin bir hayat sürmek için kullanılabilir.
Ancak unutmayın, herkesin farklı bir yolculuğu ve farklı öncelikleri vardır. Bu alışkanlıkları kendinize kazandırdığınızda kendinizde fark edeceksiniz. 2024'te her şeyin sizin için daha iyi gittiğini, kendinizin bir üst versiyonu olma adımında başarılar dilerim herkese. Videoyu buraya kadar izlediyseniz emeğimin karşılığı olarak kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve en önemlisi kendinize çok iyi bakın.